Aspirine alternatif doğal bir kan incelten takviye var mı?
Kimyon. Kimyon.
Kimyon.
Kimyon. Bir çay kaşığı kimyon yetmiş beş miligramlık asetil salisilik asite eşittir.
Hı hı.
Yani bir bebek aspirine eşittir. Bir çay kaşığı kimyon.
Evet, peki bu kalp krizi riski için vesaire için her gün bir aspirin e, tüketilmeli deniliyor. Bu doğru mu?
Böyle bir risk için riskinizin olup olmadığına bu işi bilen bir doktora karar vermediği sürece öyle sıradan çakma kan inceltici girişimlerde bulunmayın.
Hı hı.
Çünkü tansiyonunuz yüksekse beyniniz kanayabilir.
Hı hı.
Aspirin mide kanaması da seksen bir miligram da olsa, yetmiş beş miligram da olsa yol açabilir. Bağırsaklarınızda probleme neden olabilir. Dolayısıyla buna bir doktor karar versin. Siz kendiniz sakın karar vermeyin. Karar veren doktor da size nedenini açıklasın. Bunu her gün yutacaksın falan diyorsa her gün yutacağınız bir şeyi zaten çok ciddi düşünün. Öyle bulduğunuz her şeyi her gün yutmayın. Her gün fasulye yemediğiniz gibi onu da yutmayın. İkinci önemli nokta şu. Eğer siz kimyonla kanınızı inceltirseniz kimyon hiçbir zaman mide kanatmaz, ülser kanatmaz, zarar vermez size. Daha kolay bir yol izlersiniz. Onun için günlük menünüzün içine böyle bir riskiniz olduğunu düşünüyorsanız kimyonu biraz daha ekleyiverin. Hepsi bu kadar.
Her üç ölümden biri kalpten diyorsunuz. Bu bir artış mı?
Aslında bir artış değil. Kalpten olan ölümler giderek, doğru konuşmak lazımsa, azalmaya başladı.
Hı hı.
Bunun iki nedeni var. Bir, kalpte, kalbe bağlı ölümlerin, daha doğrusu kalp damar hastalıklarına bağlı ölümlerin aslında önlenebilir ölümler olduğunu, hatta kalp damar hastalıklarına yakalanmanın önlenebilir olduğunu öğrendik. Dolayısıyla eskiye oranla kalp hastalıkları ve kalp hastalıklarına bağlı ölümlerde bir düşüş var. Bu çok iyi bir haber ama tersine kanser ölümlerinde bir artış var. Bir başka konuşmada onu konuşuruz. Ama bugün günümüzde her üç ölümden biri hala kalp hastalıklarından kaynaklanıyor. Kalp damar hastalıklarından kaynaklanıyor. Sadece aslında kalp damarlarından da değil, beyin damar hastalıklarında buna dahil edersek rakam daha da büyüyor. Dolayısıyla yıllardır söylemeye çalıştığım kaç yaşındasınız sorusunun tek cümlelik bir cevabı vardır. Damarlarınız kaç yaşındaysa siz de o yaştasınız. Deyimi, deyişi, cümlesi, altı çizilesi önemli ve değerli bir cümle. Bunu bilirim. Kalbe bağlı ölümlerde son yıllarda ortaya çıkan azalmanın da temelde iki nedeni var. Bir tanesi artık hipertansiyonla, kolesterol yüksekliğiyle, obeziteyle, insülin direnciyle, şeker hastalığıyla mücadeleyi daha iyi öğrendik. Dolayısıyla kalpten ölümlerde bir düşüş olduğu kesin.
Hı hı.
Ama bu düşüş rakamsal boyutlarda değil hala, biraz önce söylediğim gibi her üç ölümden birisi evet kalpten gidiyor, her üç insandan birisi. Zaten şunu bilmemiz lazım. Yaşamı sonlandıran yüz puan üzerinden, yüz derece üzerinden kurgularsak sorunların, yüzde insanların, yaşamı sonlanan insanların yüzde altmışı kalpten gidiyor.
yüzde yirmisi kanserden gidiyor. yüzde onu nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz Parkinson ve Alzheimer'dan gidiyor. Geriye kalan yüzde onu da kazalardan, zatürreden vesaireden hayata veda ediyor. Dolayısıyla bugün hala bizim için bir numaralı, eğer insan ömrünü daha sağlıklı tutmak ve insan ömrünü daha çok uzatmak istiyorsak bir numaralı hedef kanser değil, kalptir.